Her bir belediye başkanının, meclis üyesinin üstünde ona oy veren insanların emeği ve beklentisi var. Bu ağır görevi yaparken de hepimizin bir görevi var. O şehre sahip çıkmak, o şehrin sakinleriyle o şehri geliştirmek. Böyle bir sorumluluk varsa bunun da bir çatısı olması lazım. bin dokuz yüz kırk beşten beri bu çatı altında bütün belediye başkanlarının bir arada beraber iş yapabilme, onları koruma, onların beklentilerini, ihtiyaçlarını karşılamak için kurulmuş çok güzel bir Cumhuriyet'in en köklü kuruluşlarından biri Türkiye Belediyeler Birliği. Sorumluluğumuzun farkındayız. Ee, biz belediyeciyiz. dokuz yıldır belediye başkanlığı yapıyoruz. Ee, Türkiye'yi çok farklı noktalarda temsil etme şansımız da oldu. dokuz ayrı bölgede dünya eş başkanlığı görevini de yürütüyordum. Tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. İnşallah yeni seçilen encümenimizle beraber e, ülkemize, belediyelerimize hizmet etmeye çalışacağız. Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.